İz Medya YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Beylikdüzü Metrobüs Meydanı'nda vatandaşlara asgari ücret artışının ne kadar olması gerektiği ile ilgili sorular sorduk. Bakalım cevaplar nasıl olacak?
Asgari ücret ne kadar olmalı? Aslında daha ziyade soru şu olmalı. Asgari ücret ne kadar fazla yükselirse fiyatlar ne kadar fazla yükselecek? Yani şu anda asgari ücret mesela 5500 lira diye ben hatırlıyorum. Çalışmadığım için çok şey değilim daha ziyade de. Hani konu şu. Asgari ücret eğer yükseldiği zaman bu sefer de normal böyle temel gıdalar, yağ ve gibi hani insanların ihtiyacı olan şeyler bu sefer yükselecek. Bundan <laughs> kaynaklı olarak da hani asgari ücret bu sefer 15 bin, 12 bin lira civarlarına gelirse bu ekonominin berbat bir kısımda olduğu demek oluyor. Çünkü diğer ülkeleri düşündüğümüzde Afrika ve gibi hani asgari ücretin minimum olduğu yerleri düşündüğümüzde hani bunlar olabildiğince temel ihtiyaçları da bir o kadar da yüksek oluyor. Hani bundan kaynaklı olarak eğer asgari ücretten daha ziyade fiyatların minimuma düşüp asgari ücretine bir o kadar aslında düşürülmesi gerekli. Ki bu da ülkemizde dolar ve gibi şeyden kaynaklı olarak birazcık imkansız olduğu için yani minimum şu anda 12-13 bin lira daha iyi olsa bu sefer fiyatlar yükselecek, kiralar ona göre yükselecek ve yine insanlar aslında geçinemeyecek. Yani asgari ücret ne kadar yüksek olursa olsun, ne kadar fazla şey olursa olsun yine herhangi bir şey değişeceğini ben açıkçası düşünmüyorum bundan kaynaklı olarak. Öyle diyebilirim ama şu anda minimum bu fiyatlar üzerinde kalırsa 13 bin lira, 12 bin lira gayet ideal olacağını düşünüyorum. Kiralar ve gibi birçok her şey kalırsa tabii ki yerinde.
Peki sizce minimum ne kadar olmalı emekli maaşı ve asgari ücret?
Ya, onu geç, 10 kesin olması lazım asgari ücret. Hayat pahalılığını, emeklilik, ben kendime söylüyorum, 2,5 milyarla emekli oldum. Devlet işçisiydim. 2,5 milyarla geçinebiliyorlarsa ben onlara veririm, buyursunlar, geçinsinler. En az 5'in üzerinde olması lazım emekli maaşı da. 7-8
5000 lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
mümkün değil. 5'i geçmesi lazım. 8-9 o da olması lazım. Ama mümkün değil, yapılmıyor. Üzgünüz.
Teşekkür ederiz. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Bence en aşağı 15 olması gerekiyor. Yani geçinebilmek için. Ya zaten 15 de yetmez ama hadi ben o kadar diyorum.
15.000 lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum. Bu zaman da 25 falan almak lazım, 30 almak lazım ki geçinilsin.
Fiyatlar arttığı sürece, zamlar olduğu sürece hiçbir önemi yok ne kadar olmasının.
Yani.
Zamları düşürsünler, fiyatlar düşürülsün, market fiyatları düşürülsün, milletin alım gücü olsun, 10 bin lira olsun. Ama o da olmaz. Yani ben 7 bin, 7500 lira aralığında olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Abla 15-20 milyar olması lazım yani. Biz burada 15 milyar 20 milyar kazanıyoruz ama biz bile zar zor geçiniyoruz yani. Şimdi benzine zam geliyor. Bir iniyor bir çıkıyor. Şimdi de 16 TL'ye çıkmış abi. Yarın bir 4 TL daha zam gelir. Ondan sonra kiralar desen uçtu. Hani Ben hani yarın öbür gün baba çocuğu olan insanları düşünemiyorum ya. Hani ne bileyim okula gidiyorsun, hiç yoksa ayda 1 milyar kişi başı masraf yani, bunların hepsi sıkıntı. Yani baştakinin zaten bir an önce gitmesi lazım da bu ayrı bir konu.
Yani şimdi hani lafını kesiyorum. Mesele iktidar da değil. Mesele artık yani ülkenin ekonomisine bir düzen getirilmesi. Yani mesele artık AK Parti, MHP, CHP, Zafer Partisi değil. Yani baktım artık ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak bir, yani öyle bir insanın gelmesi lazım. Artık insanlara yazık günah yani. Benim de daha diyecek bir şeyim yok.
Abi başa sen öyle bir şey söylüyorsun ki abi zaten başa tamam da başa gelene kadar adamlar anlatıyorlar abi.
Yani artık baştakiler de yani önemli değil yani, anladın mı? <laughs> Şimdi seni vuruyor burada.
Başa geldikten sonra zaten sıkıntı başlıyor abi.
Yani aynen artık yani bir şey olması gerekiyor yani direkt bu şekilde.
Zaten başa gelene kadar sıkıntı yok abi. Adamlar şunu yapacağız ama başa geldikten sonra kendi ceplerini dolduruyorlar yani.
Aynen öyle yani bizden çalmayacak, halkı düşünen birileri lazım bize.
Anladın mı? Ben adam düne kadar benim elimde bir parmak altın yüzüğüm var diyordu. Abi şimdi Türkiye onun ya. Ben anlamadım ki yani.
Ya Kemal Sunal'ın bir tane şeyi var ya, diyor ya 150 milyon diyor. İşte ben diyor 135 milyon alıyorum. O zamanlardan bile gösterilmiş ülkenin durumu. Yani dalga geçer gibi Yeşilçam'da bize bunları izlettiler ama sonunda gerçek oldu. 5,5 milyar asgari ücret alan bir insan 5 milyar ev kirası veriyorsa, adam açlıktan intihar ediyorsa, çocuğuna çikolata alamadı diye intihar ediyorsa artık daha da yani bunlar nasıl kafalarını yastığa rahat koyuyorlar onu da siz düşünün.
Abi intihar edenleri saymıyoruz bile ya.
Yani
Aşağıda bizim o internet kafe vardı ya, adam altta kendini asmış ya. Yani oluyor yani adam.
ya bir tane insan çocuğuna çikolata alamadı diye bu ülkede köprü altında intihar etti. Daha da ötesi yok.
Yazık yani, Türkiye hani gelişmiş bir ülke ama Afrika hayatını yaşıyoruz yani.
Teşekkürler.
Değil mi? Şimdi asgari ücreti normalde mantığı o ki bir kişinin geçimi için verilen paradır. Bu da 5,5 zaten yetmiyor bir kişiye normal bir standartta yaşaması için ama Türkiye'deki uygulama öyle değil. Yani asgari ücretle çalışanların %80'inden fazlası aile bakıyor. Bir kısmı da kirada geçinemiyor. Dolayısıyla gerçekten de bu pahalılıkta asgari ücretin 15 binden aşağı olmaması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır? Asgari ücreti devletimiz her zaman için yüksek tutmaya çabalar. Yalnız işverenlerimiz bazıları bunu tam karşılayamadıkları için burada devamlı zorluk çıkartırlar. Anladınız mı? Var, işveren veriyor parayı. Sen mi veriyorsun? Sen dinle, beni dinle. Boş ver. Bunlar dinliyor beni, sen dinle. Asgari ücreti hükümet daima yüksek tutmaya çabalıyor. Ben kamu kuruluşundan emekli bir şefim aynı zamanda. Yani hukuktan, siyasetten, her şeyden de anlarım. Tamam mı? Net rakamsal olarak rakamı söyleyemem. Çünkü şu anda çeşitli rakamlar var ortada. Bence tatmin eden bir ücret olmalı. Tatmin eden ücret de ne olmalı diyecek olursan Üç kişi bir de ailesi ve kendisiyle 5 kişiyle oturuyorlarsa en azından İstanbul şartlarına göre belki yüksek olabilir bu şey, düşük olabilir söyleyeceğim rakam ama yani en azından 300 TL günlük olmalı. 300 lira TL olmalı en az. Ya beni niye soruyorsun sen? Asgari ücretle ben çalışmıyorum ki. Asgari ücreti çalışanlara soracağım onu. Efendim? O gizli.
Abi bu ekmeği halk ekmekten aldın değil mi?
Ekmeği halk ekmekten aldım.
Ne kadar? 3 lira değil mi abi şu an burada?
Evet, her 3 lira.
Bunu abi 30'la çarp.
Ha.
Çarptın mı abi?
Ya matematiğim var, merak etme sen.
Tamam abi, matematiğin varsa çok iyi o zaman.
Sen karışma sen. Ben bunu yayınlayacaksınız mı? Nerede yayınlayacaksınız? İz Medya YouTube kanalında yayınlayacağız abi. 300 lira günlüğü olmalı en az. Yani eline geçen net rakam. Rica ederim, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
4 milyar 400 alıyorum, geçinemiyorum. Ben buralı ben bu 2 sene buraya gelmiş Mardinliyim. Ama zor kirada oturuyoruz. Zor. Benim oğlum çalışmasa yani aç kalıyoruz.
Sizce emekli maaşı en düşük kaç olmalı?
6, 5 olması lazım. 6 olması lazım, 7.
En düşük 6-7.
Evet.
Peki 6-7 bin lirayla sağlıklı bir yaşam sürebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yani idare edeceğiz, ne yaparız? Yetmez ama idare edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Bence asgari ücret 15'in altında olmaması gerekir bu hayat şartlarında.
Peki 15 bin lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Hayır, yine düşünmüyoruz. Ama en asgari 15 olması gerekir yani. Her şey çünkü çok pahalı. Geçinemiyor insanlar. Kiralar almış başını gitmiş. Her şey çok pahalı. Gıdalar çok pahalı. Yani 15 olması gerekir.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi asgari ücret normalde açlık sınırının altında biliyorsun. Açlık sınırının üzerine çıkması lazım. O da 8 ile 10 arası bir şey olması lazım.
Peki 8 ya da 10 bin arasındaki bir fiyat yani o kadarlık bir asgari ücretle geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Takriben şimdi öyle düşünmek lazım. Aslında bana kalırsa 15 bin lira da az. Ama öyle bir imkan olmayacağına göre ben takriben olması gereken şeyi söylüyorum. Yani ben gönül ister ki 15 bin lira olsun. 20 bin lira olsun. Olmayacağına göre makul bir şey söyledim ben de zaten. Onun altında da olmaz. Yani 8 ile 10 arası olması gerekir en az.
En az.
10 bin lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
<laughs> Bir iki ay geçinirim, sonra tekrar enflasyona yenilirim.
Yani fiyat düşüşü sizin için daha mantıklı diyorsunuz.
Vallahi enflasyon aşağı insin, fiyat yerinde saysın. Hiç fark etmiyor. Yeter ki enflasyon insin.
Yoksa bunlara bakarsak biz uçuyoruz, kaçıyoruz, uçuyoruz, hop bütün yük asgari ücretlilerin ve emeklilerin üzerinde. Ben emekliyim mesela. Yok yani böyle bir şey. Kendi yandaşlarını hepsi uçurdu, kaçırdı bilmem ne. Benim çocuğum var mesela, üniversitede okuyor. %100 burslu okuduğu halde biz çocuğa harçlık veremiyoruz ya. Ki %100 özel üniversitede. Ne okudukları da belli değil. Biz mesela tamam ben de hani 50 yaş üstü falan filan diyorlar ya. Mesela bizim zamanımızda biz çalışıyorduk ediyorduk ama şimdi bu çocuklara bu kadar 200 küsür bilmem ne üniversite açıp ondan sonra bu çocukların elinden hiçbir şey de gelmiyor. Çocukların hepsi haklı. Benim oğlum mesela yurt dışına çıkacağım diyor. Baba kaçmam lazım diyor buradan diyor. Yani geçinemiyor, kimse geçinemiyor. Ki ben mesela eşim emekli, ben kendim emekliyim. Tamam burada kendi evimiz de var ama yok yetmiyor. Tepedekiler malı götürüyorlar. Sonra ben bir şey daha söyleyeceğim. Bu 600 tane milletvekili ne iş yapıyor acaba? Ben çok merak ediyorum yani. Ne iş yapıyor bu adamlar? Bir de çıkmışlar oraya diyorlar ki maaşlarımız yetmiyor. Artı bir şey daha, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bizim gibi alt tabaka insanlardan bahsediyorum. Bu meclis lokantası var. Meclisin altında. Fiyatları çok düşük. Bunu halka niye açmıyorlar? Milletvekilinin yakınları geliyor. Hurra, Urfa'dan gelmiş oraya. Edirne'den gelmiş, oradan gelmiş, buradan gelmiş. Bu kadar ucuz fiyatları bu halka niye yansıtmıyorlar? Meclis lokantasına hayır diyorum ben. Açılıyorsa her tarafta meclis lokantası açılsın. 3 liraya 5 liraya çorba içiyorlar. Biz ne yapacağız burada? Kendi yandaşlarına. Milletvekili geçinemiyormuş. Lanet olsun milletin de vekilinin de ya. Yani sinirimden böyle konuşuyorum yani millet. Ben Türk milliyetçisi bir insanım. Ama yeter artık yani. Şu püskevit şeyi verdi ona. Püskevit denilen zatı muhterem at koşturuyorlar. Kendi de hükümette hiç bakanlık almamış, bir şey almamış ama malı götürüyorlar. Ki ben Türk milliyetçisi bir insanım. Sinirimden konuşuyorum, çok affedersiniz.
Teşekkür ederiz.
Asgari ücret, ben geldim.
<laughs> Kaç olmasını
Asgari ücret burada ev kiraları 10 bin liradan başlıyor. Doğru mu? Doğru. Asgari ücret 5500 lira. Ve asgari ücretle mesela maaşın üçte birine kiraya vermen lazım ki geçinesin. 10 bin lira veriyorsan asgari ücret 30 bin lira olmalı. Hadi evde iki kişi çalışsa 30 bin, 15-15. Yani 15'ten aşağı olmamalı. O şey var ya, işçi şeyi Türk İş Başkanı 7800 mü dedi, ne dedi o yani kazma 7800 lira diyor ya. Açacağız kapıyı diyor. Yani bu kadar işçi düşmanı bir insan olamaz yani. En aşağı asgari ücret 13 bin lira olmalı. Yani hükümette emeklilerin durumu var. Ben emekliyim aynı zamanda. Emeklilerin de maaşı asgari ücrete endeks şey yapılması gerekiyor.
Çok da hakim değilim ama bilmiyorum. <laughs> Ne kadar olur hani asgari ücret onu da bilmiyorum.
Şu an 5500 lira.
5500 yüzde kaç olmasını tahmini oluyor? %30 mu, %50 mi? %40 mı?
Sizce ne kadar olmalı?
Ha bence mi? <laughs> Ya bence 10.000 olmalı ya tabii ki. Hani
10 bin lirayla geçinebilir misiniz?
ben mi? Ya şimdi şöyle ki tabii ki hani insan şartlarını zorlar. Öyle değil mi? Hani şartlarını zorlarsa tabii ki her şartta geçinebilir insanoğlu ama tabii ki bu şartlarda geçinilmez 10.000 lirayla.
Teşekkür ederim. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücretin bir şey ifade etmiyor. Asgari ücret ne kadar olursa olsun. Önemli olan enflasyonu durdurmak, paranın alım gücünü artırmak. Asgari ücreti artıracaklar, arkasından zam gelecek. Hiçbir şey ifade etmeyecek asgari ücret.
Şu anki şartlarda minimum ne kadar olmalı sizce?
Eğer enflasyonu sıfırlarlarsa asgari ücret de sıfırlasınlar. Ama yani o mümkün olmadığına göre en az 10 bin lira olması lazım.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Bence 12 bin lira olmalı.
12 bin lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
İki kişi çalışırsak evet.
Sizce ne kadar olmalı?
Bence hiç olmamalı. Neden? Ne kadar artarsa o kadar zam gelecek üstümüze. Ben emekliyim. Ne kadar fazla zam, o kadar fazla hayat pahalılığı artışı. Yani ne diyeyim ben? Yani tamam. Kimisi 7 küsür diyor, 8-9 lira diyorlar, 10 küsür, 13 lira bilmem ne diyorlar. İşverenler bunları veremez. Yani sigortalı işverenler 13 küsür bin lira asgari ücret veremez. Ya sigortası çalıştıracak Devletten vergi kaçıracak. Öteki türlü keşke hiç yapılmasın da hayat ucuz olsun.
Merhabalar. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Valla 20 bin de olsa kurtarmayacak, 25 bin de olsa kurtarmayacak. Yani malum hayat şartları, yaşam şartları. Ben evliyim, iki kızım var. Yani iş bulamıyorum. İş bulduğum işte bana diyor ki 12 saat çalışacaksın. 5500 lira maaş vereceğim sana diyor. Sigorta girişini yapacağım diyor. Öğlen yemek vermeyeceğim diyor. Yol parası vermeyeceğim diyor. Sadece diyor kuru maaşla 5500 lira gel geçin. Vallahi intihar işine gelmişim yani artık 20 bin lira olsa da kurtarmayacak yani. Çünkü arkasından benim ev sahibim zam yapacak. Arkasından esnaf bakkallarımız zam yapacak. Yani yine gel başa geldik döndük.
Yani zamdansa fiyat artışının durmasını, hatta inmesini istiyorsunuz.
Aynen öyle yani bunu istiyoruz. Hiç asgari ücrete zam yapmasınlar. Biz bir şekilde hani karton toplayarak, çöp toplayarak geçimimizi yapacağız artık bir şekilde ama zam yapmasınlar asgari ücreti. Bir şeyde zam yapmasınlar. Benim ev sahibim beni arayıp demesin ki Harun ben senin kiranı 1500 liradan 3500 liraya çıkarayım demeyeyim yani demesin bana. Benim ev sahibim 1500 liradan 3500 liraya çıkardı benim bu 6. ayda yapılan zamdan dolayı. Ya hayat şartları çok zor olmuş. İnanın ben hani 10 sene önce bir cezaevi hayatı yaşadım. Sabıkamdan dolayı şu an üstünden 10 sene geçmiş. Sabıkam silinmemiş. Sabıkam silinmediği için de şu an çoğu iş yeri beni çalıştırıyor. Bir hafta sonra benden evraklarımı istiyor. Sigorta girişimi yapacağım. Ondan sonra benim sabıka kaydımı görüyor. İşinize son verdik diyor. E ben nerede çalışacağım? Artık iş arayacak iş bulamıyorum. SGK binasına gidiyorum. Sigorta girişini yaptıracağım. Sabıkanız var, çalıştıramıyoruz sizi. Ben nerede çalışacağım? Ne iş yapacağım artık? Hani gerçekten hayat şartları çok zor olmuş. Yani çöp topluyorum, karton topluyorum, bir şekilde geçim yapmaya çalışıyorum. O da elimizden geldiği kadar yani.
Teşekkür ederiz.
Asgari ücret 10 bin lira olsun, 10 bin lira. Öyle 7'ymiş, 8'miş, 6'ymış bunlar kurtarmıyor halkı. Emekli maaşı 10 bin lira olsun. Bunları istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok yani.
10 bin lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Efendim?
10 bin lirayla geçinebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Ya şu anda 10 bin lira verirlerse iyidir yani. Kötü değildir ama iş o ki versinler yani. Vermiyorlar yani.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücretin şu an en az 12-13 bin lira olması gerekiyor. Ev kiraları 8 milyardan aşağıya ev kirası yok. İnsanlar aç. Artık bu ülkenin hali kötü. Gerek yani acilen bir şey yapılması gerekiyor. Bakın motorda çalışıyoruz 12 saat, 13 saat. Yani canımızın kıymeti yok. Biz alıyoruz tamam aylık 15 milyar 12 kazanıyorum, sıkıntı yok ama buradaki insanlar aç. Ben kazanıyorum kardeşim. Ben 5,5 milyara çalışamam. Ama insanlar aç yani acilen ülkeye acil bir şey yapılması gerekiyor. Teşekkür ederim.
Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Bence ne kadar olmalı? Şimdi ben kamudaki maaşlara benzer bir para kazanmaktayım. Ücretleri hesapladığımda. Lakin 10 bin, 14, 18'de desek bir süre sonra eriyişini gerçekleştiriyoruz ve ne yazık ki belirli insan grubuna bunu çok da iyi aktaramıyoruz eridiğine dair. Hani Galatasaray Chelsea'yi yendi diye gezip aslında bir maçtan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi değerlendiririz ya hep geçmişte aldık vs gibi. Öyle bir şey dönüşüyor. 10 bin lira da desek eski 10 bin lira günümüzün 10 bin lirası değil. Dedeler 153 lira kazanırken 153, 150 TL eskiden kiraya verirlerken şimdi 10 bin lira veren insanlara çeşitli medya gruplarında bunu eleştirmiyorlar. Yani biz mesela genciz, 10 bin lira belki vermek veya kira ödemek bize normal gelebilir. Ama eskinin kafasının insanları bu kadar ücretlere bile tepki de göstermiyorlar. Kendi dedem dahil tuhaf şekilde. Yani ben 23 bin lira olması taraftarıyım. Çok distopik bir şekilde olarak. 20
23 bin lirayla insani yaşam şartlarında geçinebileceğinizi düşünüyorsunuz yani.
Bir ay önce Avrupa Birliği'nin gözde ülkelerinden birisindeydim. Ve gerçekten ne kadar fakir olduğumuzu, yani belki ben çok zengin değilim yani. Ama buradan temel şekilde gidip orada yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmek, kültür turu yapmak gibi nedenleri de içine koyduğumda 1500-2000 avro ile falan kıyas ettim. Yani bunu bir haftalık tatilde 1500-2000 avroya bizim şu anki bir maaş alan bir bireyin o parayı biriktirmesi 46 bin lira falan gibi bir şeye tekabül ediyor. Mümkünatı yok. Yani burada kendi kabuğumuzdaki evrende evet 3 öğün ekmek yiyip sonraki akşamda belki hamburgerle beslenelim veya makarna yiyelim dersek 10 bin lira takvimi bir fiyat çıkıyor ki o da şu an yeterli değil.
8 milyon para istiyor.
En az 8 bin diyorsunuz.
Tabii olması da gerekli yani ben.
8 binle peki bir insan insani bir şekilde geçinebilir mi?
Nasıl?
İnsani şartlarda geçinebilir misiniz 8 bin TL ile?
Geçinir. Geçinir.
Teşekkür ederim.
9-10 lira olmalı. Ha, asgari ücret arttıktan sonra da şeyler hani şeker, un, yağ gibi, ekmek gibi şeyler artmamalı. Mesela ekmek. Yememiz gereken bir şey yani. 5 lira, 5,5 ya da 6-8 lira olmasının ne manası var? Hani ilk önce şeylere, fırınlara bir şey vermeli. Un gibi mamuller falan verildiği zaman da hani nasıl desem onları indirimli bir şekilde gitmeli ki vatandaşlar da ekmeği kolayca bir şekilde alabilsinler. Maddi durumu olanlar da var, olmayanlar da var. Ve bunu alamıyorlar.
Yani asgari ücretin en az 9 bin lira olmasını ve de aynı zamanda fiyatların indirime girmesini.
Yani çünkü yani mesela öğrenciyim ben, stajyerim 1650 TL ile şey yapıyorum işte kendime 1650 TL alıyorum.
Ödemem gereken şeyler oluyor. Yaşım 19. Ben üniversite düşünmem gerekirken acaba ekonomi daha nasıl şey olabilir diye düşünüyorum. Yani daha nasıl bir şekilde geçinebilirim diye düşünüyorum. 16 yaşındaki çocuk da düşünüyor, 15 yaşındaki çocuk da düşünüyor. O zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde de yaşamamasını normal kılmasınlar.
Çok güzel bir soru. <laughs> Ama asgari ücret olmadan önce marketlerden tüketilen yiyecek gıdalar, içeceklere bir etiket fiyatı gelmesi gerekir. Önce devlet tarafında. Asgari ücret 20 lira olsa pirincin kilosu bu gece 70 lira olur. Önce bunlara bir düzen gelmesi gerekir. Türkiye'de denetim yok. Yani eğer bunu yayacaksanız delikanlı bir televizyon kanalı olarak delikanlı bir ülke liderimiz vardır. Lider de bunu duysa ülkede denetim yok. Birbirimizi kandırmayalım. Bu ülkenin hiçbir kurumu denetilmiyor. Durmuşçu düzergahına gitmiyor. 6. yılın aynı damgalı altını satmıyor. Pamukçu aynı pamuğunu satamıyor. Kumaşçı aynı kumaşını, kasap aynı eti satamıyor. Market aynı ürünü satamıyor. Her şeyin çakması, dalaveresi peşindedirler. Bir şey dediği zaman efendim baştaki şu yapıyor. Baştaki bir etiket çıkartması gerekir. Serbest piyasa ortada kalkması gerekir her şeyden önce. Öyle benim herkes istediğin gibi şey satacak diye bir şey yok. Ekmek bazı yerde 5 lira, bazı yerde 8 lira. Carrefour'da, Migros'ta ekmek 9 lira şu an. Bim'de ekmek 5 lira. Bazı marketlerde 4 lira. Ya böyle bir şey olur mu kardeşim?